Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ışığın kırılmasını bugün tekrar edeceğiz demiştik.
Alo.
Şu anda herkes kapattı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
<laughs> Peki. Evet, ışığın kırılmasını tekrar edeceğiz dedik. Bakalım başlayalım. Şimdi ilk olarak ışığın kırılması ile ilgili bileceğim birkaç nokta vardı. Bir tanesi daha önceki konumuz ışığın soğurulmasıydı arkadaşlar. Doğru mu? Işık e, bazı maddeler tarafından soğurulabiliyordu. Beyaz ışık dediğimiz yapının içerisinde e, birden fazla renkte ışık vardı ve cismin rengine bağlı olarak e, ışığın da soğurulması söz konusu ya da yansıması söz konusu olabiliyordu. E, geçtiğimiz derste de gördüğümüz ama yine de tekrar etmek gerektiğini düşündüğümüz bir konu var. Işığın kırılması olayı. Kırılmadan bahsediyorken neyden bahsediyoruz? Şimdi arkadaşlar dünyadaki en hızlı e, yapıya sahip olan şey ışık diyoruz. En hızlı yapıya sahip olan şey ışık. Niye? Şu ana kadar tespit edilebilmiş, hızı belirlenebilmiş en fazla olan şey ışık diyoruz. Peki ışığın hızı bu kadar fazlayken ortamdan ortama bir değişkenlik gösteriyor mu diye baktığımızda ilk olarak şöyle bir noktayı tespit etmişiz. Birincisi arkadaşlar yoğun ortam ne kadar yoğun oluyorsa o kadar ışık e, yavaşlıyor demektir. Yani bulunduğu ortamda ışığın yavaşlaması söz konusu. Peki e, eğer bulunduğu ortamın az yoğunluğu varsa bu sefer de ışık hızlanıyor. Sanki bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela bir e, yolda gidiyoruz. Bir köy, tali yol dediğimiz köy yolu, bir de asfaltlı yol var. Köy yolundan giderken yavaş gideriz değil mi genellikle? Bulunduğumuz araba yavaş gider. Sebebi nedir? Çünkü işte çok fazla aracın zarar görmesi söz konusudur. İkincisi e, toprak olduğu için zemin araç gömülür, çıkar, kayma yaşayabilirsin gibi bir takım unsurlar olur. Bir diğer unsur ise asfalta çıktığımız anda artık ondan sonra istediğimiz kadar gaza basma şansımız olur. Niye? Yollar düzdür çünkü. E, peki asfalttan buza çıktığımız zaman, bakın asfalt bir yoldan buzlu bir yola çıktığımız zaman artık orada gaza basmamıza gerek yok. O hızımızla e, buzun da sürtünmesi az olduğu için ne olacaktır? Hızlı bir şekilde hızlanmaya devam edeceğiz. Aynı işte ışığın kırılması dediğimiz olay da ortamdan ortama geçerken bu şekilde gerçekleşiyor. Elif Naz, bugün soru çözeceğiz. Şimdi baktığımız zaman yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken, yani tuzlu sudan suyun içerisine değil mi? Tuzlu su daha yoğun diyoruz. Tuzlu sudan suya geçerken ne olur diyoruz? Hız artar. Hız artıyor. Güzel. Peki e, bu hızın artıyor olmasında e, yönünün değişmesiyle ilgili bir nokta var mı? Yani bir hız değişimi olduğu zaman yön de değişir mi? Önemli olan noktalardan bir tanesi bu. Şimdi baktığım zaman gelen ışık bulunduğu ortamda daha, birinizin mikrofonu açık arkadaşlar. Kendiniz kapatır mısınız?
Evet Fatih.
Hocam neden bütün bu e, yo- ortamlar D harfiyle gösteriliyor?
D harfi yoğunluğun işaretidir. Yani e, hani mesela su, tuzlu su, sıvı yağ, bunların hepsinin yoğunlukları verilirken e, D mesela şuradaki gibi bir geriye.
Ama M- V ile gösterilmiş hocam diğerinde bile.
V dediğimiz hız arkadaşlar. V dediğimiz şey hız. Bak burada camın yoğunluğu büyüktür. Suyun yoğunluğundan, suyun yoğunluğu büyüktür. Havanın yoğunluğundan ifade ediyor. D eşittir yoğunluk. Şimdi V dediğim şey ne? Hız. Yani havadaki ışığın hızı büyüktür. Suyunkinden, suyun içerisinde ilerleyen hızdan, e, camın içerisinde ilerleyen hız da sudan, sudakinden, e, pardon, suyunki de camın içerisinde ilerleyen ışıktan fazladır hızı diye. Evet Enes.
Hocam bu durum e, sudan da havaya geçerken aynı mı?
Sudan havaya geçerken bak şimdi şöyle. Mesela cam daha yoğunmuş değil mi? Buradan gördüğümüz o. Şimdi cam daha yoğunsa e, suya geçerken ne olacaktır? Daha az yoğun olan bir ortama geçecektir. Daha az yoğun olan bir ortama. Peki sudan havaya geçerken ne olacaktır? Yine daha az yoğun olan bir ortama geçecektir. Yani bize genellikle sorularda şu verilir arkadaşlar. İşte sudan havaya geçiyor. Havadan cama geçiyor. Ama hangisinin daha yoğun, hangisinin daha az yoğun olduğu bize söylenecek. O konuda sıkıntınız olmasın. Bizim bilmemiz gereken en önemli husus az yoğundan çok yoğuna geçerken ne oluyor? Çok yoğundan az yoğuna geçerken ne oluyor? Tamam mı? Evet. Bu aralarda arkadaşlar sormak isteyen sorabilir.
Hocam,
Hocam e, yoğunlukla doğru orantılı olan başka e, bir şey var mı?
Yoğunlukla doğru orantılı olan aslında şöyle. Hız ve yoğunluk birbiriyle ters orantılı. Yoğunluk ne kadar artarsa hız o kadar azalır arkadaşlar. Tamam mı?
Hocam, hocam e, peki boşlukta hız nasıl?
Efendim. Boşlukla hız e, çok yüksek.
Yani ışık hızı.
Daha doğrusu ışığın hızı en yüksektir. Hatta hatırlarsanız dün e, göstermiştik. Bakın boşluktaki hızı üç yüz bin kilometre saat.
Oo.
Yani saatte üç yüz bin kilometre gidiyor. Havada biraz azalıyor. Buzda biraz daha azalıyor. Niye? Gittikçe bakın yoğunluğu artmaya başlamış arkadaşlar.
Ha, yoğunluk arttıkça hız azalıyor hocam.
Hava, buz, su. Aynen öyle. Aradaki temel ilişki bu.
Hatta ben dün yanlışlıkla e, ışığın hızını geçebilen bir şey var demiştim.
Anladım.
Hoca da şey yapmış.
Evet.
Hocam, Hocam.
Işık hızını bir şey geçemez Fatih.
Aynen öyle.
Şu an için tespitimiz geçemedi diye.
Hocam, elmasın yoğunluğu nedir?
Efendim?
Elmasın yoğun elmasın yoğunluğu nedir?
Elmasın yoğunluğu nedir tam olarak ben de hatırlamıyorum ama şunu diyebiliriz ki sudan, camdan, buzdan ve havadan daha yoğun.
Her yöne.
Tamam mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hocam yoğunluğu en fazla olan da hızı azsa buzda fazla ama suda niye daha az?
Şimdi şöyle, buz ve su e, farklı maddelerdir. Suyun her formu arkadaşlar, buz hali de, buhar hali de farklıdır. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Biz buz daha katı, daha moleküler birbirine yakın diyoruz değil mi? Ama bir, bir, bir bardak suyu buzluğa koyduğunuz zaman ne oluyor? Suyun seviyesi yükselmeye başlıyor. Doğru mu?
Evet.
Aslında
Hocam bir soru bir soru bir soru daha sorabilir miyim?
bir saniye. Aslında burada buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan biraz daha e, az demektir.
Az.
Az.
Tamam mı? O e, suya özgü bir şeydir. Diğer maddelerde olmaz bu. Sadece suya özgüdür.
Hocam yoğunluğunu nereden anlayacağız?
Yoğunluğunu bize genellikle verirler arkadaşlar. Sorularda verirler. Şu daha yoğun, daha az yoğun. Hatta dün çözdüğümüz sorular vardı biraz değil mi? Başlamıştık sizinle.
Evet hocam.
Evet hocam.
Mesela bakın burada biz şuradan anlayacağız. Normalin, normal dediğimiz bir çizgi vardı. Doğru mu? Bu normale eğer ışık kırılıp yaklaşıyorsa az yoğun muydu, çok yoğun muydu?
Evet.
Işık kırılıp yaklaşıyorsa
Daha az yoğundu.
az galiba.
Hayır, çok yoğundu.
Ha, çok.
Aynen. Burası az yoğun, burası çok yoğun olacak.
Çok çok yoğun.
Değil mi? Az yoğundan çok yoğun ortama girerken ışık normale yaklaşarak
Hocam ben bir soru.
Berat yeter sorma ya.
kırılıyor. Ama e, çok yoğundan az yoğun bir ortama giderken normalden uzaklaşıyor. Bak şurası şimdi e, kendi çizgisi ya arkadaşlar.
Berat.
Buradan uzaklaşması lazım. Tamam mı? Buna da ne diyeceğiz?
Yani hocam çok alanlı olan yer az mı oluyor?
Çoktan aza. Efendim?
Evet.
Çok alanlı olan yer az yoğunlu mu oluyor?
E, çok alanlı yer az yoğun oluyor.
Işık normalden uzaklaşırsa hocam çok
Aynen. Bak mesela şu beşe bakın arkadaşlar. Beşinci soruyu görüyorsunuz değil mi hepiniz?
Evet.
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 Şimdi bakın birinci şekilde şu normale yaklaşmış değil mi ışık?
Evet.
Burada şimdi az yoğundan çok yoğuna geçmiş. Tamam mı? Şimdi hemen yan tarafa bakın.
Zaten
Normalde ışık düz gidecekmiş ama bu sefer normalden uzaklaşarak kırılmış. Gördünüz mü? Bu sefer de işte tam tersi. Çok yoğundan az yoğuna diyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hocam ışık kristale gittiğinde bir sürü bölgeye yayılıyor ya.
Evet.
E, hocam o nasıl oluyor?
E, ışık dağılıyor arkadaşlar. Kristale değil de aslında prizmaya. E, yani mesela işin içerisine girdiğinde birden fazla beyaz ışığı oluşturan renk var demiştik. Hatırlıyor musunuz? Bazı elmaslar bu renkleri çok daha güzel yansıtabiliyorlar.
Evet hocam.
Prizma gibi. Ama bazı elmaslar da ışığı dağıtarak, daha fazla küçük parçalara ayırarak dağıtıyor. O yüzden.
Tamam hocam.
Tamam.
Bunun deneyini yaparsak elmas için bir milyon lira gerekir.
Evet. Bunun için epey bir para yatırımı.
Taksim.
Hocam siz bizim el kaldırdığımızı görebiliyor musunuz?
Doğru. Peki, o zaman şöyle yapalım. Görebiliyorum ama benim için takip etmek onu biraz zor oluyor arkadaşlar.
Ben indiremiyorum hocam. El...
Tamam, ne kadar basarsanız o kadar el kaldırdı gözüküyor. <laughs>
Re Raise hand var. Tam orada kaldı.
Peki, hadi sorularımıza devam edelim arkadaşlar. beşten, beşi zaten aşağı yukarı dördü çözmüştük değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Evet, dördü çözdük.
Dördü çözdük.
Çözdük hocam.
Hocam.
Çözdük.
Çözdük hocam. Dördü çözdük hocam.
Evet, sanırım herkes konuşmak için can atıyor şu an.
Yok hocam ya.
Konuşmak için konuşuyoruz.
Ee, şöyle,
Ne alakası var hocam ya?
Evet ya, kim konuşmak için konuşur ki?
e, Gençler dinleyin beni.
Susun. Alo susun.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde mümkün olduğu kadar birbirimizle konuşuyor olmamız aslında çok iyi bir fırsat. Biliyorsunuz hani şu anda yapılan tüm sistemler ya televizyondan izliyorsun ya da işte internetten takip ediyorsun. Ama biz bunu olabildiğince sizin faydanıza geliştirmeye çalışıyoruz. En ideal şekilde hem etkileşimli, yakında işte soru çözümleriyle ilgili mesela sorularınızı sorup e, fotoğrafını çekip atabileceğiniz de bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz şu anda. E, hatta neredeyse hazır. E, telefonlarınıza kurup e, daha sonra oradan fotoğrafını çekebileceksiniz. E, bize göndereceksiniz. Biz de bu soruları cevaplayıp e, fotoğraf şeklinde size atacağız.
Hocam haklısınız ama boş yapıyorlar şey yaptım yani böyle boş boş sorular soruyorlar falan.
Ya işte ilk ilk sefer ya, hani ilk seferinde ben çok fazla şey yapmıyorum. Ama bundan sonra daha ders odaklı olursa daha güzel olacağına inanıyorum. Doğru mudur arkadaşlar?
Tabii. Tabii tabii.
Hocam.
Evet hocam.
Peki.
Doğrudur hocam.
Hevesimizi atıyoruz hocam.
Ne?
<laughs> Hevesimizi atıyoruz.
Peki. Hadi beşe bakıyoruz arkadaşlar. Ben sorunun çoğunu söylemiş oldum sizlere. Geri kalan sizde.
Evet, evet.
Evet.
Tamam.
beşi kim çözsün? Berat çözsün.
Hayda.
Evet Berat, dinliyoruz seni.
Çözsene oh.
Hangi Berat hocam?
Ee, Berat- E, ilk konuşan hayda diyen Berat var ya, o işte.
Kaç tane var?
Ha tamam. Ben de.
Hocam haydayı ben dedim yalnız.
Evet diyorum. O yüzden sen yapıyorsun. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee,
Hocam ama siz oraya cevabı yazmışsınız neredeyse.
Evet zaten bu kolay, işin kolay yönü. Hadi bakalım.
Hocam şıkları da görebilir miyiz?
Evet hocam şıkları görebilir miyiz?
Arkadaşlar
Ben de hocam.
Görünüyor zaten.
Gözüküyor zaten şıklar.
Şıklar.
Şıklardan sadece A ile B gözüküyor.
Hocam ben cevabı buldum.
Hepsi gözüküyor hocam.
Mouse'u oynatmayın. Mouse'u oynatmayın.
Ee, cevap-
Alt taraf kapansın.
Cevap Bursa hocam. beş.
Bir saniye.
Hocam geçtiniz soruyu.
Evet biliyorum. Ee, bir aksaklık oldu.
Sakin.
Relax.
Relax.
Evet, şimdi geri geldi. Evet.
Ee, ben çiz- hocam ben
Berat. Şimdi bize burada soruyor ki ortamın kırıcılıkları arasındaki ilişki nasıldır?
evet.
Hocam sınıf Berat kaynıyor.
Ne? Ha.
Evet. Ne dedik? P'deki ortam az yoğun dedik değil mi?
Evet.
Adana.
R'deki ortam çok yoğun dedik.
Bursa Bursa.
Bursa diyorsun.
Ben Bursa diyorum.
Hayır.
Bir dakika hocam.
Nasıl yaptığını anlat bize.
Bence Adana.
R P'de
Bilmiyorum ya. Eleme yöntemiyle yaptım hocam ben.
R P
Yapmayın şunu.
Ee, Berat Arkadaşlar Berat dışındaki herkes e, sesini kapatabilir mi? Evet. Şimdi Berat bak burada şöyle yapacağız olayı, tamam mı?
Evet. Nasıl?
Bakıyorum. İki ortamda da P var. Doğru mu?
Evet.
İki ortamda da P var. Yani ortak noktalar P. Peki bu iki ortamın bakıyorum R P'den çok daha yoğunmuş.
Tamam.
Doğru mu? Yoğunluk sıralaması yapacak olursam R büyük P derim.
Doğru. Tamam.
Peki baktığım zaman P ile S'yi kıyasladığım zaman ne görüyorum? P de S'den yoğunmuş. O zaman buraya bir de şöyle koyabilirim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Peki burada bana diyor ki arkadaşlar ortamların kırıcılıkları arasındaki ilişkiyi soruyor. Peki o zaman benim cevabım R büyüktür P büyüktür S mi?
Oh.
Yoksa tam tersi mi? S, P, R mi?
Hocam bence S P R.
S, P, R. Niye zaten şıklarda böyle bir şey yok diyorsun. <laughs> Güzel.
Evet.
Ama diğer taraftan zaten aşağıda neyi vermiş arkadaşlar? Küçükten büyüğe sıralaması yapmış. Yani şu anda bunun e, çok da bir e, ifadesi yok. Eğer e, bize şunu söylemiş olsaydı, bakın e, eğer bu şu şekilde kırıcılık yoğunlukla ters orantılı değildir. Tam tersi doğru orantılıdır. Tekrar ediyorum. Kırıcılık eşittir yoğunluk. Ne kadar yoğunsa bir madde o kadar kırıcıdır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Peki.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz Berat. Evet.
Hocam
Hocam adım Bora.
Hocam diğer soruya kalkabilir miyim?
Hocam adım Bora. Berat değil de neyse.
Neyse o zaman bir daha kendi adını gir, tamam mı?
Tamam.
Hocam, hocam ben de yapabilir miyim bir dahaki soruyu?
Efendim. Hı. Olur. Evet hadi bakalım. Altıncı soru sende o zaman.
Okuyayım mı yoksa?
Yo, herkes okuyabiliyor zaten. Ee, bir sen kendin oku. Nasıl çözeceğini söyle bize.
Tamam.
Hadi.
Hocam burada e, M o- ortamı R ortamı yoğunluğu M R'den daha çoktur.
Yani, M çok, yoğun, R az yoğun diyorsun.
Yani çok Evet. Evet.
Peki.
Bir de mikrofonu açık tutmayın boşu boşuna. Sonra karışıyor işler.
Evet.
Hocam bir dakika şıkları okuyorum.
A şıkkından gidelim istersen. Şimdi diyor ki M ortamına dik gönderilen ışık kırılmadan yayılma hızını azaltarak yoluna devam eder diyor.
Hocam ben Ceyhan diyecektim ama.
Doğru bir ifade mi bu? M ortamına dik gönderilen ışık kırılmadan yayılma hızını azaltarak yoluna devam eder.
Efendim? Hayır, yanlış.
Neden?
Hocam çünkü kırılarak devam ediyor.
Hayır bak. Şöyle bir şey konuşmuştuk dün. Dedik ki ışık eğer dik geliyorsa, bakın dik geliyorsa kırılmadan yoluna devam eder demiştik. Hatırlıyor musun?
Ben yanlış düşündüm. Ben şu
Hocam o zaman bu yanlış oluyor zaten.
Yanlış olmuyor ama burada şöyle bir bakın nokta var. Yayılma hızı azalarak gider diyor. Ama bakın çok yoğundan az yoğun ortama geçerken ne oluyordu?
Hızı artıyordu.
Hızı artıyordu.
evet.
Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Peki Bursa'ya bakalım. Işığın bulunduğu ortamdaki sürati ortamın kırıcılığı ile doğru orantılıdır demiş.
Ters oran mı?
Ortam ne kadar kırıcıysa ışığın sürati o kadar az olacaktı arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Dolayısıyla ters orantı olacak. Bu da yanlış bir ifade.
Ben Ceyhan demiştim zaten hocam.
Bakalım Ceyhan'a. Işık az yoğun ortama geçerken normale yaptığı açı küçülür demiş. Normalle yaptığı açı küçülür.
Küçüldü hocam.
Nasıl küçüldü?
Hocam e, kırılma açısının daha küçük oldu. Normalde gel, gelirken bakın.
Bakın şöyle ama biz ne demiştik dün? Normalle yaptığı açı buydu. Doğru mu?
Artmadı mı?
Şimdi burası kırk derece olsun. Burası kırk derece mi sizce?
Hayır, daha fazla.
Hayır.
Daha fazla. Bu nasıl küçülür ki? Aksine büyümüyor mu?
Ama hocam çizgi çizgi olan yerden küçülüyor.
Şuradan mı kastediyorsun?
Evet. Sağ
O ışığın, o ışığın normalde gitmesi gereken yol. Ama biz neye göre alıyorduk açıyı? Normale göre alıyorduk.
Denizli.
Dolayısıyla ne olmuş oldu? Açı büyümüş oldu.
Evet evet.
Evet.
O zaman bu da yanlış bir ifade oldu. Geldik M ortamının kırıcılığı daha fazladır diyor. E doğru, çünkü çok yoğun bir ortamda kırıcılık her zaman daha fazla.
Daha fazladır.
Daha fazla.
O zaman cevabımız Denizli.
Yediyi ben yapabilir miyim?
Hadi be.
Evet. Hadi bakalım.
Soruyu okuyayım mı?
Soruyu ben okuyayım. Sen de o sırada çöz, bize açıkla, olur mu? P, R ve T ve S ortamlarında ışığın aldığı yol aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre ortamların yoğunlukları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi yoğunluklarını e, inceleyeceğiz, değil mi?
Evet.
Şimdi hmm. isim neydi bu arada?
Arda.
Heh, Arda.
Bence Cevap Adana.
Arda. Adana. Neden? Burada hangisi daha yoğun? T mi R mi?
Ee, T daha yoğun.
Neden? Nereden anladın?
E, çünkü çok yoğundan az yoğuna geçerken ışın normalden uzaklaşır.
Aynen öyle. Ne yaptı? Normalden uzaklaştı. Normalde bu kadardı değil mi? Daha fazla oldu. Dolayısıyla burası çok yoğun, burası az yoğun. O zaman ben diyeceğim ki T büyüktür R'den. Değil mi?
Yani T'nin R'den büyük olduğu tek şık A olduğu için cevap A.
T'nin R'den büyük olduğu tek şık burası diyorsun. Bakalım doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Evet, doğru söylüyormuşsun. Vay.
Kısa yol.
Hızlı, hızlı çözmenin yolları arkadaşlar. Ama biz yine diğerlerine de bakalım. Şimdi bakıyoruz burada ne olmuş? Normale yaklaşmış. Doğru mu? Normale yaklaştıysa ne diyeceğiz?
Evet.
Azdan çoğa.
Aynen öyle. Azdan çoğa diyeceğiz.
Hocam
Peki o zaman ne olacak? P büyüktür T olacak. Buraya geldik.
Hocam dokuzu yapabilir miyim?
Bu da yine ne olmuş? Uzaklaşmış. O zaman S büyük E, P diyeceğiz.
P.
Peki bunu tekrar bir araya koyacak olursak şöyle oluyor sanırım. S büyük, P büyük.
Hocam peki S'nin en büyük olduğunu nereden anladınız?
Şuradaki sıralamaya baktım bak. Burada baktığım zaman T R'den büyüktü değil mi? T'den büyük bir şey var mı? P. P'den büyük bir şey var mı? S.
Ha, tamam.
T'ye en büyük galiba.
Bir nevi puzzle'ları birleştirmek gibi aslında.
Hocam sekizi ben yapabilir miyim?
Sizi yapabilir miyim hocam?
Hocam önce ben söyledim.
Hayır, ben daha önce söylemiştim.
Tamam, kavga etmeyin ya.
Kavga yok.
Kaan, e, Kaan burada mısın?
Saniye farkı
Sakinlik.
Hocam siz seçin.
Evet.
Bence de hocam.
Kaan burada mısın? Sesin gelmiyor. Kaan bağlanamayanlardan herhalde. <laughs>
Mehmet Kaan mı hocam?
Valla Me- Kaan Mert büyük baba. Büyük kabaşı.
Ha.
Neyse peki.
Hocam chatte sesimi açar mısınız diyor birisi ama.
Ee, Yağız mı?
Evet.
Yağız başından beri istiyor hocam.
Ben aslında hepinizin sesini açtım diye biliyorum ama hepinizin sesi galiba.
Hocam sonradan gelmiştir.
Hocam, o kendi sesini açmamış olabilir.
Evet, bence de kendi sesinizi açmıyorsunuz arkadaşlar. Ben normalde şu an sizin sesle- seslerinizin hepsini açtım.
Sol altta tuş var, ona basın.
Aynen.
Hocam belki sonradan gelmiştir.
Olabilir.
Altında unmute yazıyorsa bağlı değil.
Peki o zaman ne yapalım? Ee, Damla. Damla burada mısın? Damla yok. Ee, Fatih Baturalp.
Burada, burada.
O yaptı hocam.
Fatih.
Ha, bu yaptı mı? Tamam.
Of ya, niye söylüyorsunuz?
Evet.
Hiç yapmadım.
Derin, Derin.
Hocam burada değil galiba.
Derin de sesi kapatmış. Demir.
Ses.
Yok. Aslı Nur.
Hocam Yağız geldi, Yağız geldi.
Burada, buradayım.
Tamam.
Buradayım.
Aslı Nur. sekizinci soru sende.
Hocam yoklama mı alıyoruz?
Yok. Soruyu kim çözecek?
Sakin olun, bağırmayın.
Bakalım.
Ha tamam.
Soru mu çözeceğiz?
Evet.
Yok ya.
Çözüyoruz zaten.
Ha reis biz mi çözeceğiz?
Aslı Nur sekiz sende.
Çözüyoruz zaten.
Tamam.
Yağız geldin mi?
Ben soruyu okuyorum. Sen de doğru cevabı bize açıkla, olur mu?
Ben bence herkes mikrofonu kapatsın.
Evet. Zaten bunu konuşmuştuk. Kırılan ışığın özellikleriyle il- e, özellikleriyle verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. A. Saydam bir ortamda başka bir saydam ortama geçerken ışık daima kırılmaya uğrar demiş. Doğru mu sence Aslı Nur?
Hocam e, bence doğru değil bu. Yani ba- dik olarak gelinirse e, evet.
Her zaman kırılma olmaz. Güzel. Peki gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzlem içerisindedir demiş.
Evet.
Doğru. Bunu zaten söylemiştik hatırlıyorsan. Peki C'ye bakıyorum. Çok e, ışığın ışının e, çok yoğun ortamdan hızlı, az yoğun ortamda ise yavaş ilerlemesi.
Yanlıştır.
Tam tersi olacak değil mi?
Evet.
Buna da yanlış diyeceğiz. D'ye bakıyoruz. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakan kişi cismi olduğundan daha yakın görünüyor.
Hayır.
Neden? Bir örnekle bize hatırlat. Nasıl oluyordu?
Ee, bir dakika.
Bir balık örneğimiz vardı sanki. Balık e, suyun içinden dışarı bakınca e, nasıl görüyordu? Uzak mı yakın mı?
Balığı daha uzak görüyorduk.
Biz yok. Tam tersi. Biz balığa baktığımız zaman daha yakın görüyorduk.
Ha, tamam.
Ama balık suyun içerisinden bir böceğe ya da kuşa bakınca ne yapıyordu?
Ya ben
Daha uzak görüyorduk.
Daha uzak görüyordu. Aynen öyle. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu arkadaşlar? Bursa.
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 Hocam diğer soruyu yapabilir miyim?
Hadi bakalım.
Kaç ders?
Yapabilir miyim hocam? Yapabilir miyim hocam?
Dokuz.
Siz seçin ama.
Şekilde,
Bir dakika kalmadı mı?
Hocam parmak kaldıranları
aşağıdaki şekilde bir ışık ışını çok yoğun bir ortamdan az yoğun ortama gönderilir.
Hocam lütfen.
Hocam sesim geliyor mu?
Hocam rastgele birini söyleyin.
Ben kaç ders?
Beyler sakin olun. Herkesin soru var.
Şöyle yapalım. Fazla zaman yok.
Herkesin soru var.
Kaç ders?
Hocam beni seçerseniz on saniye
Fazla zaman
Şey duyamıyorum.
sürmez.
Zeki İsmo.
Fatih gidiyorsun sen.
Aa, gelmişsiniz.
Efendim?
Ha tamam geldi geldi, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, ben burada konuşanları kapatabiliyorum bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Hocam diğerleri konuşunca biz duyamıyoruz sizin sesinizi.
Aynen.
Evet hocam.
Şu anda zaten konuşanları kapatıyorum. Dersimiz bitti. Hemen hızlıca çözeceğim. Şimdi ya da şöyle yapalım. Bir sonraki ders çözelim bu soruyu. Ee, diğer hocamız da şimdi sisteme girecek.
Tamam hocam.
Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
G mi hocam?
Bir sonraki derste görüşürüz.
Görüşürüz
Hocam şimdi uzun ara mı var?
Hocam.
Enes abi.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz,
Uzun ara mı var?
Bay bay hocam. Görüşürüz.
Görüşürüz, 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 görüşürüz. Bay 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 bay.
Alo, susun susun. Alo.